Alumbra mi existir. Sin ti mi vida es un llanto, sin ti no puedo vivir. Sin ti mi vida es un llanto, sin ti no puedo vivir.
Radyo May'da bugün Ekvator'dan bir ses var yine, yine yıllar önce, otuz yıldan fazladan önce gelen bir ses. Ekvator'da bir otobüsten <laughs> yaptığımız bir kayıt bu. O zamanlar bizde otobüslerde ya da toplu taşıma aracında galiba hiç yoktu. Ben yanlış hatırlamıyorsam. Yani sokaklarda müzik de biraz daha geç başladı. Aslında e, ya da ben öyle hatırlıyorum. Çünkü özellikle mesela İngiltere'deyken falan metroda çok harika müzikler olurdu. Hep öykünürdüm buna. Zaten o <laughs> zamanlar metroda yoktu galiba bizde. E, bunu bir olumsuz karşılaştırma olarak yapmıyorum aslına bakarsanız. Yani metroyu da e, daha doğrusu bir toplu taşıma aracı çözümü olarak görmedim. Buna ilişkin birkaç yazı yazmıştım hatta e, daha önce ve bütün metro severler e, bana saldırdılar. <laughs> O kadar çok metro sever varmış ki benim yazdığım e, yazılar içerisinde en çok saldırı alan yazılardan biriydi bu. Halbuki metronun kenti daha fazla genişlettiğine ve dolayısıyla aslında e, kentin bizi daha çok yutmasını, daha uzağa gitmek zorunda kalmamıza yol açtığını düşünüyordum ve dolayısıyla da kentin büyümesinin önemli aparatlarından biriydi ve biz aslında yola harcadığımız zaman hiç ortadan kalkmıyor, kalkmıyor, hatta daha fazla artıyordu. Çünkü ilk başta biraz daha rahat ama bir süre sonra o yer tekrar dolduğunda bu sefer merkezden daha uzağa savruluyorduk yetersiz bakiyeler olarak biz ve dolayısıyla daha da o yaptığımız yolculuk ortadan kalkmıyor. E, tam tersine daha da uzuyordu. Neyse, metroyu bir tarafa bırakalım. Ekvator'daki bu e, otobüslerdeki olan müzik e, iyice şaşırtıyor. Tabii bayağı bildiğiniz iki kişilik, üç kişilik bir grup geliyordu. Otobüs de öyle boş falan bir otobüs de değil. Bayağı dolu zaten. E, o, otobüsler bir de e, Amerikan filmlerinde görmüşsünüzdür. E, eski Amerika okul otobüsleriydi. School bus yazısı hala İngilizce olarak hala üstünde duruyordu ve otobüs, en genç otobüs herhalde elli yaşında falandı. E, bu yüzden bu sadece şehirler arası otobüs, e, şehir içerisindeki bir otobüs değildi. Bu size kaydedici, Kaydettiğimiz, dinlettiğimiz e, müzik bir şehir içi otobüsüydü. Tıklım tıklım olan o klasik tavukların koşuşturduğu Meksika <laughs> filmlerinden hatırladığınız, e, özellikle kadınların sırtında mutlaka, mutlaka bir bohça vardır. Çünkü sokak satıcıların çok büyük bir kısmı kadınıdır. Neredeyse hepsi diyebilirsiniz. Ve e, o bohçalarla bindiği, çocukların e, koşuşturduğu tavukların arasında böyle bir otobüs. Onun içerisine e, şapkaları, gitarları ve güzel elbiseleriyle e, müzisyenler biner ve o hiç aldırmadan bu otobüsün kalabalığının içerisinde bu e, müziği yaparlardı. Bu geçenlerde Şili'den bir şey yayınlamıştık ya Aydan. O diyordu biz eve dönen insanları neşelendiriyoruz diye bayağı bir müziği anarşizan bir noktaya taşıyordu aslına bakarsınız. Ve çok güzeldi konser salonları dışında doğrudan kırmızı ışıkta önünüze çıkıp size müzik yapan bir caz grubu. Bu otobüsteki, Ekvator'daki otobüsteki de aynı şekilde çok güzel. O ne kadar olumsuz koşullar gibi görünen otobüsler <laughs> olsa da içindeki müzisyenler bunu rahatlatıyor. Tabii bu her zaman her yerde sokak müzisyenlerinin hepsinin iyi çalanları için geçerli. Her şeyde olduğu gibi iyi çalan ya da kötü çalan <laughs> arasında çok önemli bir fark var. Bazen tam aksine yolculuğu tüketen bir duruma da gelebiliyordu. Ekvator'da o zamanlar e, dolar kullanılmıyordu. Ha, çok zengin olmasak bile aynı zamanda çalışıyorduk bir yandan orada ve bu yüzden de günlük harcamalarımız neredeyse sıfır gibi oluyordu. Çünkü çalıştığımız yerden aldığımız para yetiyordu. İşte Özgür İngilizce öğretmenliği yapıyordu. Ben marangozluk yapıyordum. Bu şekilde e, günlük hayatımızda neredeyse hiç para harcamadan e, yaşamımızı sürdürüyorduk. Bir yerde kalıp arkadaşlarla dolaşarak falan ve dediğim gibi e, daha önceki programlarda elimizdeki küçük bir kaset çalarla, o zamana göre küçük bir kaset çalarla bu sesleri kaybetmiş, kaydetmiştik. otuz yıldan önce, sonra Açık Radyo'da da üç yayın dönemi yayınlamıştık bu kayıtlarımızın üzerindeki programlar. Daha o, <laughs> o sesler var yani daha bayağı bir sesimiz var. Hem otuz yıldan önce gelen hem dünyanın ta öbür ucundan gelen birçok ses. E, bu yüzden e, bu yolculuklar ya da Radyo May daha çok Alex Huxley'in dediği gibi hem zamanın hem de mekanın içerisinde bir yolculukmuş gibi geliyor bana, en azından bana öyle geliyor. Ve bu Ekvator'daki e, Bu müzik ise her zaman gibi son zamanlarda iyice alıştığınız Türkiye'deki gibi aynı şeyle bitiyor. Programı o, o öyle bir anonsla bitecek program zaten. Biz Ekvatorlu müzisyenleriz ve e, bize destek olursanız e, teşekkür ederiz diye bitiyor e, <laughs> sonda duyacağınız şey hatırladığım kadarıyla. Ve e, bu müzik o Ekvator'un karmaşık yollarından inanılmaz ucuzluğuna, yani o zamanlar bizim için bir dolara kaldığımız bir pansiyonda işe giderken gelirken ya da hafta sonları sağa sola gezmeye giderken kullandığımız bir e, yöntemdi tabii ki otobüs. Ve bizim oradaki yolculuğumuzda aynı zamanda o serüveni de mutlaka her seferinde bir şekilde daha da renklendiriyordu. Evet, bugün Radyo May'da sizi kısa da olsa Ekvator'a otuz yıl önce oradaki bir belediye otobüsüne, o otobüsün içindeki çok güzel bir müzikle baş başa bırakıyorum. Radyo May'da pazartesi günü yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Alumbra mi existir. Sin ti mi vida es un llanto, sin ti no puedo vivir. Sin ti mi vida es un llanto, sin ti no puedo vivir. El llanto que estoy vertiendo es amargo como mi vida. Lloraré siempre tu ausencia para sufrir. Yo he nacido, lloraré siempre tu ausencia, padecer es mi destino. El llanto que estoy vertiendo es amargo como mi vida. Lloraré siempre tu ausencia para sufrir. He nacido, lloraré siempre tu ausencia, padecer es mi destino.
Muchísimas gracias por la música ecuatoriana. Y estén conscientes de que merecemos un apoyo de ustedes. Muchas gracias por su colaboración.